Ağzını yiyeyim istiyorum annem sen illa.
Tatlı istiyorsun.
Bir bakacağım bir kalite.
Bir tadına bakacaksın.
Dur bakalım.
Onay vereceksin. Ver bakayım onayı.
Al bakayım yiyeceğim, bak bakayım güzel mi olmuş?
Oh.
Hah, hadi bakalım.
Hı, güzel olmuş değil mi? Hadi kalk git suyunu iç yürü. Merhaba de bir tane. Aferin benim oğlum merhaba diyor. Benim oğlum merhaba diyor. Bir tane daha ver. Aferin. <laughs> Oradan da mı alayım?
Yat, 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 yat. Aferin sana.
Aferin.
Aferin paşaya. İrmik tatlısına ilk önce şerbetiyle başlıyoruz. Şerbetimizde iki buçuk su bardağı su, üç su bardağı şeker var. Yarım limonu da böyle ufak doğradım. İçine sıktım. O şekilde bunu kaynatacağız beş dakika arkadaşlar. Su bardağımın ölçüsü normal şöyle bildiğimiz su bardakları iki yüz milim. Bunu şimdi kaynatmaya bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra beş dakika daha ocakta kaynayacak. Sonra altını kapatacağız. Şimdi hamurumuzu yapacağız. Hamurumuzun malzemelerini üç tane yumurta, bir bardak şeker, bir bardak irmik, bir bardak yoğurt, bir bardak un, bir limon rendesi kabuğu, ee, Hindistan cevizi kullanacağım. Hem süslemeye hem de yağladığım borcam kabının içine koyuyorum. Altın tabanı yapışmıyor, daha iyi oluyor. Şimdi ben hemen yumurtanın iç, ha bir de e, e, kabartma tozu ve vanilya şekeri. Hemen üç yumurtanın içine bir, bir bardak şekeri koyuyorum ve bunu çırpmaya başlıyorum. üç dört dakika çırptık, güzel kabarttık. Şimdi içerisine irmiği, yoğurdu, limon kabuğu rendesini koyuyorum. Bunu da hemen şöyle bir karıştırıyoruz. Bunu çok çırpmamıza gerek yok. Karıştırsak yeterli oluyor.
İçine bir su bardağı unumuzu da güzel eleyerek koyuyoruz. Daha iyi kabarsın diyerekten. Bir tane vanilya şekerin, bir tane de kabartma tozu. Bunu da düşük ayarda hemen şöyle bir karıştırıyoruz. Çok fazla çırpmıyoruz arkadaşlar. Düşük ayarda olacak. Yumurtanın kabartmasını indirmeyelim diye. Evet. Hamurumuz hazır şu an. Bu arada şerbimin, şerbetimin altını kapattım. O da kaynadı şu an. Soğumaya aldım onu. Borcamı yağlamıştım. Küçük bir tüyo. İçe, içine ben e, yağladığım borcama biraz e, Hindistan cevizi koyuyorum. Altı yapışmıyor. Hem de daha iyi altta böyle bir kıtırlık veriyor. Evet. Şimdi de malzememizi boşaltalım. Şöyle bir iki sallıyoruz her yere rahat dağılsın diye. Ve hamurumuzu önceden ısıttığımız yüz seksen derecede ısıttığımız fırınımıza koyuyoruz. Aşağı yukarı kızarana kadar kek gibi bir yarım saat falan alabilir. Ben söyleyeceğim size şimdi, zaman tutacağım. Evet. Sıcacık daha yeni çıkarttım arkadaşlar fırından. Bu pişti. Şimdi üzerine soğutmuş olduğumuz şerbetimizi koyuyoruz. Şöyle döküyoruz. Buna çok gelmeyecek arkadaşlar. Tam kıvamında yetiyor bu şerbet buna. Az olursa gerçekten kuru oluyor. Çok olunca da zaten biz de sevmiyoruz. Böyle çok şerbetli şerbetli geliyor insanın ağzına. Ama bu yavaş yavaş çekiyor zaten, farkındaysanız taşıp taşıp çekiyor. Yavaş yavaş bunu yedireceğiz. Evet.
Şimdi bunu şöyle bir aşağı yukarı iki üç saat buzdolabında dinlendirmeye bırakıyoruz. Şerbetini biraz çeksin şöyle bir on beş yirmi dakika burada. Sonra buzdolabına koyacağım. Bıçak kayıyor bıçağım keserken bile.
Şöyle bir bastırsana. Şöyle bastırsana bir şey üstüne.
Çok güzel.